Evet gençler, hepiniz Y K S'ye girdiniz. Şu an heyecanla sonuçların açıklanmasını bekliyorsunuz. Ee, sonuçlar açıklandıktan sonra da aklınızda olacak en büyük soru: nasıl tercih yapmalıyım, nelere dikkat etmeliyim? Bu videoda bu sorularınızın cevabını kısaca yanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle sınav sonuç belgenizi çok iyi incelemeniz gerekiyor. Çünkü orada çözdüğünüz e, puan türlerine göre e, bir e, sonuç belgeniz ortaya çıkıyor. T Y T zaten hepiniz girdiğiniz için T Y T e, puanınız ve sıralamanız olacak. E, ayrı, aynı zamanda eşit ağırlık çözenler için eşit ağırlık, sözel, sayısal ve dil olmak üzere puan e, türleriniz olacak ve bunlarla ilgili sıralamalarınız gelecek önünüze. E, bunları çok iyi incelemeniz gerekiyor. Bunları inceledikten sonra mühim olan bizim puanımız değil sıralamamız. E, sıralamamızı e, öğrendik diyelim, yirmi bindeyiz. yirmi bindeyiz, nasıl tercih yapmalıyız? Bununla ilgili çok soru geliyor bana. yirmi bindeyseniz öncelikle puanınızın yüzde elli üzeri ve yüzde iki yüz kadar da e, gerisini tercih etmeniz gerekiyor. Bu şu demek, yirmi bindeyseniz eğer on bine kadar tercih yapın veya e, yaklaşık olarak e, altmış bine kadar tercih yapın demek oluyor. İkinci olarak hedef ve ilgi alanlarını netleştirmen gerekiyor. Sırf puanın yettiği için bir bölümü yazmak ileride çok büyük pişmanlığa sebep olabilir. Bu yüzden sevmediğin bir bölümü, ilginin olmadığı bir bölümü yazmaman gerekiyor. Kariyer hedefin ilgi alanların ve yetkinliklerin uyumlu olması gerekiyor. Ona göre tercih yapman gerekiyor. Peki hocam puana göre mi tercih yapalım, sıralamaya göre mi? Kesinlikle sıralamaya göre tercih yapmanız gerekiyor. Çünkü puanlar her sene değişiyor. YÖK Atlas'ı da incelediğinizde, diğer farklı tercih robotlarını incelediğinizde puanların her sene değiştiğini ama sıralamaların çok az bir farkla da olsa çok birbirine yakın olduğunu göreceksiniz. O yüzden tercih yaparken önceki senelerin sıralamalarını baz almanız gerekiyor. iki üç yıllık dalgalanmaları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ön sıralarda çok fazla dalgalanma olmasa da yüz binden fazla sıralamalarda dalgalanmalar yaşanacaktır. Buna göre tercih yapmanız gerekmektedir. Tercih listeni dengeli yapman gerekiyor. Öncelikle ilk sıralara dediğim gibi sıralamanın yüzde elli üzeri yerleri yazman gerekiyor. Bu şu demek, hayali, gerçekten çok istediğin ve senin için çok gitmesi hayal olan bölümleri yazabilirsin. Sonraki orta tercihlerde sıralamana yakın olan yerleri yazabilirsin. Sonlara da kesinlikle olur dediğin bölümleri yazmalısın. Üniversiteleri yazmalısın. Çünkü işin ucunda sıralamandaki bir yere gidememek ve ikinci tercihlere kalmak da var. O yüzden bu konuda dikkatli olman gerekiyor.
Kesinlikle şunu unutma. O tercih listesine yazdığın her, her bölüm e, sana gelebilir. O yüzden tercih listesine aman bu da gelmez, bunu da araya sıkıştırayım, ya buraya kadar düşmem e, diyerek e, bölüm yazmamalısın. Çünkü oraya yazdığın her bölümün gelme ihtimali var. YÖK Atlas veya diğer tercih robotlarını kullanmadan tercih yapmamanı öneririm. Sadece tercih robotu kullanmak da yeterli değil. Kesinlikle profesyonel bir tercih danışmanından yardım alman gerekiyor. Çünkü tercih çok önemli bir iş ve bundan sonraki süreci nasıl yönetebileceğinle ilgili en önemli kararları verdiğin bölüm. O yüzden tercihlerini profesyonel birinden yardım alarak yapmanı tavsiye ederim. Sadece tercih robotu kullanmak da seni yanıltacaktır. Ama tercih robotu kullanmadan da tercih yapmak doğru değildir. Peki profesyonel destekleri nereden alabilirsin? Öncelikle dershaneye gidiyorsan dershanedeki rehber öğretmeninden alabilirsin. Ee, okulda, e, okuldaki rehber öğretmenin tercih döneminde görevlidir. Oradan alabilirsin. Ayrıca e, A V M'lerde ya da işte meydanlarda kurulan tercih e, danışmanlıklarında da yardım alabilirsin. Artık online'da yapılıyor bu süreçler. Online'da profesyonel birinden yardım alabilirsin. Kesinlikle yardım almanı öneririm. Tercih ile ilgili benim aklıma gelen sorular bunlar. Sizin de başka sorularınız varsa D M'den mesaj atarak ya da yorum kısmına yazarak e, sorularınızı sorabilirsiniz. İçtenlikle cevaplayacağım. Hepinize iyi bir tercih dönemi diliyorum. Umarım hepiniz hayallerinizdeki üniversite ve bölüme yerleşirsiniz.